Hatırlarsanız Kurban Bayramı'nda İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yönelik alçakça bir saldırı gerçekleşmişti. Yeni bir gelişme var. İsveç'teki bu provokasyonun üzerine bir Müslüman eylemci tarafından İsrail Büyükelçiliği önünde Tevrat ve İncil'i yakmak için önce izin istenildi. Ardından eylemci dün eylemi yapacağı yere gitti ve dünyaya insanlık dersi verdi. Eylem için izin alan kişi Suriye asıllı İsveç vatandaşı Ahmet Alluş'tu. Tevrat ve İncil'i yakmak için izin aldığı yerde basına açıklamalarda bulundu. Böyle bir eyleme girişmeyeceğini söyledi. Tüm Müslümanlar gibi bütün kutsal kitaplara saygılı olduğunu belirtti. Alluş, bu Kur'an'ı yakan insanlara bir yanıttır dedi. İfade özgürlüğünün dikkate alınması gereken sınırları olduğunu göstermek istiyorum diye konuştu. Suriyeli eylemci birbirimize saygı duymamız gerektiğini, aynı toplumda yaşadığımızı göstermek istiyorum ifadesini kullandı. Eğer ben Tevrat'ı, bir başkası İncil'i, bir başkası Kur'an'ı yakarsa burada savaş çıkar dedi. Ahmet Alluş, göstermek istediğim şey bunu yapmanın doğru olmadığıdır diye ekledi.
Allah Allah. Så vi ska.